Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. FED kararının beklendiği bu sabah piyasalarda yatay bir ve sakin bir seyir olduğunu görüyoruz. Evet, aylardır beklenen Eylül ayındaki 25 mi 50 mi baz puan indirecek tartışmasının bu akşam son bulacak. Bizim şöyle bakmamız gerektiğini düşünüyorum. İkisi arasındaki, yani 25 veya 50 arasındaki olasılık birbirine aslında çok yakın olduğu için piyasaların vereceği ilk 24 saatteki tepkiden sonra çok büyük bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yani bu her zaman söylediğimiz gibi piyasalar tarafından fiyatlanmış bir gelişme. 25'e ilk 24 saat içinde farklı bir tepki verecektir. 50 baz puana farklı bir tepki verecektir. 50 baz puan yaparsa dolar biraz daha fazla zayıflayacak ve altında daha pozitif ve emtialarda daha pozitif bir hareket görme olasılığımız yüksek. 25 baz puan yaparsa dolar biraz daha güçlenir kısa bir süre için. Altında da belki biraz daha 2550 doların altına bir hareket görebiliriz. Ama bunlar dediğim gibi ilk 24 saatin ötesindeki hareketlere bakmamız lazım. Çünkü iki gün sonra konuşmaya başlayacağımız Kasım ayında 25 mi 50 mi olacak tartışmaları daha fazla öne çıkıyor olacak. Ama şu bir gerçek ki önümüzdeki 12 ayda kabaca 200 baz puan daha düşük göreceğiz Fed politika faiz oranlarını. Bununla birlikte de doların global piyasalarda zayıflaması devam etmesi kaçınılmaz. Yani biz Eylül 2025 ayında konuştuğumuzda büyük ihtimalle dolar yen 130'lara doğru bir hareket yapmış olacak. Altın 2600-2700 doların üzerinde bir yerde fiyatlanacağını düşünüyorum açıkçası. Euro dolarda 1.15'lere doğru bir hareket yapması, ECB'nin daha yine Fed'i arkadan takip edip daha düşük hızda faiz indireceği noktasından çıkarak genel resim bu olacak. O yüzden dediğim gibi bu akşam ve onu takip eden 24 saatteki hareketleri düşünmememiz lazım. Büyük ihtimalle gelecek hafta burada piyasalara baktığımızda bugüne benzer fiyatlamalarla hareket ediyor olacağız.
Evet, bize geri döndüğümüzde piyasadaki TL likiditesi yine Merkez Bankası bu konuda çok iyi bir iş çıkardığını söyleyemem açıkçası. Yani TLREF'e bakıyoruz 47.36. Yani ben Eylül başında, Ağustos sonu Eylül başında bir hafta 10 gün kabaca 53'lerde işlem gördüğünde aslında biraz daha mutluydum bu seviyeden. Yani TLREF'in daha aşağıda fiyatlanması kur açısından bir korkum olduğundan dolayı değil de büyük bir ihtimalle hem mevduat faizlerinden de diğer faizlerde biraz daha çabuk aşağı gelme hareketinin ve o baskının oluştuğunu gösteriyor. Merkez Bankası da tersi bir mesaj vermek istediği, verdiği ama bunu başaramadığı için dediğim bu noktayı ben biraz bu konuda etkisiz kaldığını düşünüyorum açıkçası. Bizde de yarın bir faiz kararı var Merkez Bankası'nın. Orada bir değişiklik beklemiyoruz. Yani Aralık ayına kadar beklemiyoruz açıkçası. Biz genel olarak da piyasada beklentinin Kasım'da başlayıp iki tane indirim yapabilecek olarak tahmin edenler var. Yabancı kurumlardan 2025'in ilk çeyreğinde yapacak olanlar tahmin edenler var. Dediğim gibi ama aşağı yukarı herkesin yine beklentisi ve şu andaki fiyatlamaların ben de önümüzdeki 6 ayda kabaca faizlerin 42,5-40 seviyelerine gelme olasılığının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum politika faiz oranlarının. Bu da yavaş yavaş fiyatlanmaya başlayacaktır. Dün iyi bir gün geçirdik. Evet, bir gün iyi bir gün kötü giden bir dönemden geçiyoruz. Bir takım BIST 30'un önemli hisseleri, çok düşmüş hisseleri dün tepki verdiler. Yani bakıyordum önemli endeksin de önemli kağıtlarından Koç Holding Mayıs ayında <clears throat> bu Yapı Kredi'nin satılma hikayesi vesairenin de olduğu bir dönemde 270 liralara kadar fiyatlanmıştı. 170 liraya düşmüş. Yani böyle bu tip, bu büyüklükte bir hisse için çok ciddi bir düzeltme. Oradan buralardan yeni alıcıların gelmesi çok şaşırtıcı olmaması lazım. Bunun gibi birçok fiyatlanan hisse var aslında. Yani bizim de çok beğendiğimiz aslında genel olarak iş modeli ve altındaki şirketler açısından Anadolu Grubu Holding, o da 477 liralardan bu ay içinde 310 liralara kadar geriledi. Yani ciddi düzeltmeler var bazı büyük hisselerde. O yüzden bu seviyelerde tekrar yabancı ilgisinin oluşabileceği BIST 30'un kaliteli hisselerinin olabileceğini ben düşünüyorum. İki tane sonuç var. Birisi mavi, maviden Zeynep bahseder. Bir de Torunlar GYO. Normalde GYO'ları biz net aktif değerleri üzerinden takip ediyoruz. Ama bir coverage'ımız yok. Ama ben Torunlar GYO'yu beğendiğim gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerinden bir tanesi için olduğu için. Çünkü sadece yap sat şeklinde değil, elindeki portföyle kira geliri de elde eden ve işini böyle büyüten, iyi yönetilen bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğunu düşünüyorum. Genel olarak bilanço iyi ama bilançoda tabii 3,5 milyar bir zarar gözüküyor. Geçen sene olmayan, geçen sene 3 milyar lira kar varmış aynı dönemde. Bir anda bu 3,5 milyar nereden zarar geldi diye baktığınızda bir 2 milyar liralık bir parasal kayıp var. Bu enflasyon muhasebesinin unsuru olan daha önceki ilk çeyrekte de vardı 1.7'lik. Burada 300 milyonluk eklenmiş. Ama tabii burada yine muhasebesi olarak bir nokta var. Burada iyi anlamak lazım bu zarar rakamlarını veya kar rakamlarını da analiz ederken. Torunlar GYO'nun esas faaliyet giderleri diye 5 milyarlık bir zarar kalemi gözüküyor. Gelir tablosunu incelediğinizde. Burada tamamen muhasebesel bir şey var aslında. Orada oluşan bir zarar yok. Mayıs ayında sanırım İstanbul'daki Torunlar Tower diye önemli bir binayı Denizbank'a satmıştı. Bunun portföyden çıkışı zarar olarak yansıtıyor. Tabii bunun karşılığında bir para alındı. O nakitte duruyor. Banka, şirket bundan faiz geliri kazanmaya başlamış. Hatta ikinci çeyrekte de baktığınızda 1.8 milyar, üçüncü çeyrekte de sonuçları gördüğümüzde bir o kadar daha yazacak. Yani 5 milyarlık bir zarar toplamda ciddi bir zarar oluşturmuş gibi gözüküyor ama bunun tamamen muhasebesel teknik bir şey olduğunu anlamakta fayda var. Ben de göz ucuyla baktığımda bunu size iletmek istedim. Dediğim gibi orada efektif oluşmuş bir zarar yok. Muhasebesel kayıt sisteminden oluşan bir zarar bu. Genel olarak dediğim gibi iyi bir şirket. Bir de Ağustos ayında tekrar <clears throat> gayrimenkul piyasasında bir hareketlenme, uzun aylar sonra bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. Ağustos satışlarında bir hafif hızlanma var. Yani burada tabii ki normal ipotekli satışların sadece %7 olduğunu görüyoruz. Daha çok nakdi olanlarda belki faizler düşerse diye yavaş yavaş belki alıma geçmiş olabilirler.
diye düşündürdü beni. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. İyi seanslar.
Merhabalar, günaydın herkese. Benim tarafta açıkçası bir haber veya hani sektör haberi veya şirket haberi görmedim. Yani çok genel olarak konuşacak olursak gene şundan bahsedebiliriz. Belki üçüncü çeyrekte hani öne çıkacak sektörlerden bir tanesi enerji sektörü. Kesinlikle öyle görünüyor. Hem üretim datalarına bakınca hem de elektrik fiyatları, özellikle elektrik fiyatlarındaki zam zaten ikinci çeyreğin %30 üstünde gitmesini sağladı elektrik fiyatlarının. Şu ana kadar zaten hemen hemen 2,5 ayı geçti. Yani 2 hafta kaldı. Üçüncü çeyrekler elektriklerde oldukça iyi. Ama bir fiyatlama var mı? Yok açıkçası. O da dikkatimi çekiyor. Yani elektrik endeksinde bir pozitif ayrışma görmüyoruz enteresan bir şekilde. Bu başlayacaktır mutlaka diye düşünüyorum. Yani er ya da geç bu üçüncü çeyreği bir şekilde fiyatlar diye düşünüyorum. Burada dikkatimizi çeken bizim ODAŞ var. Alarko, ODAŞ bir de Aksen. Şimdi bu üçünü zaten biz öneriyoruz. Üçünde de önerimiz al yönünde. ODAŞ'ta çok düştü hisseler ve bence büyük ihtimalle ikinci çeyreği fiyatlıyor. İkinci çeyrek sonuçları üretim duruşundan ötürü zayıf gelecek. Ama bunu da zaten ay sonunda göreceğiz. Yani ya 27'sinde açıklayacak ya da 30 Eylül'de açıklayacak büyük ihtimalle. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle Cuma açıklar diye düşünüyorum. Yani 27'si gibi açıklar. Orada tabii dediğim gibi o duruş kaynaklı elektrik üretimi zayıftı ODAŞ'ta ve o açıdan da bir zayıf karlılık büyük ihtimal görürüz. Ama üçüncü çeyreğe bakınca ODAŞ'ta üretim oldukça iyi gidiyor açıkçası ve elektrik fiyatları da dediğim gibi daha iyi gittiği için üçüncü çeyrek ODAŞ için çok daha iyi olacak gibi görünüyor. Yani en kötüyü biz ODAŞ'ta ikinci çeyrekte göreceğiz. Alarko'da da yine baktığımızda yine çok benzer bir resim orada da var aslında. Yine ilk çeyreği zaten zarardı. İkinci çeyrekte de büyük ihtimal zarar görürüz. O Alarko da yine önümüzdeki hafta açıklayacak sonuçları. Tarihi o da belli değil ama 26-27 gibi herhalde açıklar. Orada da yine iyi bir alış fırsatı verecek diye düşünüyorum ben. Eğer bir negatif sonuç görürsek ki dediğim gibi zayıf gelme ihtimali çok yüksek. Yine Alarko'da da benzer hikaye var. Enerji şirketi aslında Alarko Holding ama yani net aktif değerinin %80'i enerjiden geliyor zaten. O tarafta ilk iki çeyrekte çok zayıftı ama üçüncü çeyrekte orada da toparlanma görüyoruz. Hem üretim verilerinde hem elektrik fiyatlarında toparlanma var yine ODAŞ'taki gibi. Orada da bence en kötüsü geride kaldı artık ve bir noktadan sonra onu da fiyatlayacağını düşünüyorum. Alarko, ODAŞ bu ikisi gerçekten çok ucuz şu anda. Aksa Enerji zaten yani beğenmeye devam ediyoruz. Oradaki görüşümüz orta uzun vadede hani hızlı büyüyen bir şirket olduğu için ve iyi yönetilen bir şirket olduğu için ve ucuz bir hisse olduğu için oldukça pozitif. Yani üçüncü çeyrekte de yine diğer enerjilerde olduğu gibi tabii ki aynı şey orada da var. Aksa Enerji'de de var. Yani orada da yine üçüncü çeyrek iyi gidiyor. Yurt dışı taraf ikinci çeyreğin oldukça üstünde gidiyor üretim rakamları.
Yine elektrik fiyatları da yine tabii pozitif destekliyor. Yani FAVÖK olarak Aksa Enerji'de 3. çeyrek 2'den çok daha iyi olacak gibi. Dediğim gibi yani şu anda aslında enerjilerin aslında pozitif ayrışması gereken bir dönem. Hala o fiyatlamayı görmedik. Ama bence önümüzdeki dönem artık başlayacak. Onu görmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Belki bu zayıflığın bir sebebi dediğim gibi o önümüzdeki hafta açıklanacak finansallar olabilir. Onlar ikinci çeyrekler zayıf. Ama o da iyi bir fırsat verecektir diye düşünüyorum alış fırsatı olarak değerlendirilirse. Rafineri marjlarından bahsedebiliriz belki kısaca. Şimdi biz en son tabii Ağustos datalarını gördük rafineri marjlarında. Daha doğrusu ürün marjlarında benzin, dizel, jet yakıt onlara bakıyoruz daha çok ağırlıklı olarak. O tarafta da şimdi Eylül'de aslında Ağustos'a göre hafif bir gerileme var gibi, 18 gün geçti Eylül ayında ama yani Ağustos Temmuz gibiydi. Temmuz'un hafif altındaydı. Eylül'de de rafineri marjı olarak çok iyi bir seyir yok açıkçası. Temettü dağıtacak. Tüpraş'ın 27 Eylül'de temettü dağıtım var 12 lira. Temettü verimi olarak %7 yapıyor. Bu çok önemli bir şey. Yani %7 temettü verimi oldukça yüksek bir rakam ki dediğim gibi 9 gün kaldı yani temettü dağıtımı. O tutuyor hisseleri kesinlikle. Şimdi 3. çeyrek üzerine baktığımızda aslında bizim beklentilerimiz 2'den daha iyi olması yönünde EBITDA olarak, FAVÖK olarak diyelim. Onun da sebebi bir sezonsal olarak zaten 3. çeyrek rafinerilerin yaz sezonu olduğu için en iyi çeyreği zaten. Onun dışında ruble ünitesi duruşu vardı ilk iki çeyreğe yansıyan, olumsuz yansıyan. 200 milyon dolarlık negatif FAVÖK etkisi görmüştük o duruştan ötürü. Yılın ikinci yarısında bu duruş yok. Onun da pozitif etkisi var. Öte yandan negatif tarafta da marjlar çok iyi değil. Ama bunların tabii nette pozitif etkisi bence hafif pozitif etkisi olup ikinci çeyrekten daha iyi bir FAVÖK üçüncü çeyrekte yine de göreceğimizi bekliyorum. Yani şu anda tahminlerimi benim değiştirecek bir şey yok. Ama yani bu Eylül ayındaki bu rafineri marjı zayıflaması böyle devam ederse bir açıkçası dördüncü çeyrek için bir risk olabilir. Aşağı yöne bir risk olabilir. Onu değerlendireceğiz. Bakıyoruz şu anda. İzliyoruz rafineri marjlarını. Ama temettü dediğim gibi önümüzdeki hafta çok önemli olacak. 27 Eylül'deki %7 temettü verimi yapıyor. İşte 13, 12, 13 liralar bir temettü dağıtımı yapacak. Çarpan olarak zaten Tüpraş şu anda oldukça ucuz, hala 5-5,5'larda işlem görüyor. FD FAVÖK olarak baktığımızda da. Onunla ilgili şu an için hani olumlu görüşümüz devam ediyor. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar herkese.
Herkese merhaba. Dün Mavi ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Baktığımızda şirketin net karının yıllık bazda %31 azalarak 512 milyon TL olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Burada ikinci çeyrek için bir konsensus ya da bizim beklentimiz yok. Hatırlatmak isterim ki Mavi bizim değerlememiz altında da değil. Ama net kârdaki azalışa baktığımızda genel olarak azalan EBIT ve artan finansman giderlerinin net karın azalışındaki ana neden olduğunu söyleyebiliriz. FAVÖK tarafına baktığımızda şirketin FAVÖK'ünün de yıllık bazda reel anlamda %19 daraldığını görüyoruz. Marjlar anlamındaysa yaklaşık 230 baz puanlık bir azalma var. Burada özellikle operasyonel giderlerin artışındaki etki FAVÖK marjını baskılamış görünüyor brüt kârdaki artışa rağmen. Öte yandan şirket baktığımızda ikinci çeyrek sunumuna göre enflasyona göre düzeltilmemiş rakamlarını da açıkladı. Burada cironun reel anlamdaki ikinci çeyrekteki %7 daralmaya rağmen %60 büyüdüğünü, FAVÖK'ün ise %55 arttığını görüyoruz. Yine net karının da %49 artarak 932 milyon TL olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Şirket belirttiği notlarda ikinci çeyreğin başından itibaren tüketici talebinde bir miktar düşüş olduğunu dile getiriyor. Fakat artan baskılara rağmen şirket 2024 yılı için öngörülerini korudu. Bu da yıllık bazda %75 ile 65 arasında bir net satış büyümesi, 23 ile 24 bandında da bir FAVÖK marjı bekliyorlar. Tabii bunlar enflasyon muhasebesi öncesi öngörüler diyebiliriz. Üçüncü çeyreğin başından bu yana gelişmeleri de belirtmiş şirket. Burada baktığımızda da Ağustos ayında Türkiye perakende tarafında %53'lük, online tarafında da %63'lük bir büyüme var. Eylül ayının ilk 17 gününde ise yine %57 büyümüşler perakende tarafında, online tarafında ise %64'lük bir büyüme var. Genel olarak biz sonuçları hafif negatif olarak değerlendiriyoruz. Bugün saat 16'da bir analiz telekonferansı var. Yine telekonferansta da şirketin açıklamalarını takip ediyor olacağız. Benim de söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü Cemal Bey'e aktarıyorum.
Günaydın. Genel anlamda zaten arkadaşlar bahsetti. Yani bayağı zorlu haftalardan geçtik. Ve birçok hissedeki köpüğün ortadan kalktığını görüyoruz. Ve birçok hissede baskı oluşmuştu. Bunları da sert olarak yaşadığımızı görüyoruz. Tabii bugün ve yarın önemli faiz kararları.
Fed'in hareketi ve yönlendirmesi, öte yandan da yarın bizim Merkez Bankası'nın kararları, karardan ziyade yapılacak detaydaki açıklamalar önemli olacak. Burada şunu söyleyebiliriz. Bu arada Mavi'nin sonuçları her çeyrek çok daha iyi görünüyordu. Bu çeyrekte sanki tüketim yavaşlamasının etkisi onda da görünmüş oluyor. Birçok şirkette de yine de tabii ki iyi rakamlar, yani hedeflerini falan değiştirmelerine gerek olan bir durum yok ama genelde tüketicinin biraz yavaşladığını da görüyoruz. Bu aylarda artık yavaş yavaş, yani üçüncü çeyrek karları gelmeye başladı, yani bitmeye başladı hatta neredeyse. Şimdi açıklanan karlar içerisinde bakarsam da bugünkülerde çok elle tutulur yok. Hatta birçok şirket, yani ufak olup hisse değeri çok yükselmiş şirketlerin karlarının çok çok düşük geldiğini gördük. Buradaki tabii detaylarına bakmak gerekecek. Şunu unutmayalım. Üçüncü çeyrekten itibaren enflasyonun düşüşünü görmeye başlayacağız. 3, 4, daha sonra da 2025'te enflasyon etkisi azaldıkça aslında enflasyona göre de karlarında yeniden toparlanmaya başlayacağını da görmeye başlayacağız. Yani enflasyonun en yüksek olduğu noktadan geriye doğru bir dönüş içerisindeyiz şu anda. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu şekilde. Önümüzdeki günlerde satır aralarında yine size önemli mesajlarımız olacak. Detayları bekleyin lütfen. Bazı şeyler gerçekleşmeler oldukça ya da beklentiler oluştukça sizlerle paylaşıyor olacağız. En beğendiğimiz hisseleri şu anda koruyoruz. Zaten Ata Yatırım sayfasında da görebilirsiniz. İlk ve ikinci grup toplam işte 11 hisseyi beğeniyoruz. Bunlarla şimdilik yola devam edebiliriz. Biz yavaş yavaş artık dördüncü çeyrek ne olur, ilk önümüzdeki yılın ilk yarısı ne oluru değerlendiriyoruz. Hala döngüsel hisselere biraz mesafeli bakmaya devam ediyoruz şimdilik ama onlar da inanılmaz düşük seviyelere geldi. Yani bir işte Şişecam, Arçelik, Vestel, Kardemir, bunların hepsi ama tabii ki önemli olan bu döngü ne kadar geç başlar, ne kadar erken başlar. Ama şimdilik biraz orada şeyiz ama 2-3 yıl perspektifi ne yönelik olarak bugün ile Şubat ayı arasında yavaş yavaş böyle döngüsellere düşünülmeye başlanma aşamasına gelebiliriz. Bunu da yakından devam takip edeceğiz. Perakendelerde dün hareket vardı. Dün BİM'in liderliğinde Migros ve Şok'ta da bir miktar Hareketlenme vardı. Yine şoku yakından izliyoruz. Önümüzdeki günlerde yine siz de o konuda daha detaylı bazı görüşlerimizi paylaşacağız. Ama şu aşamada zaten notumuzda da paylaştık. Şirketin fiyatı çok çok ucuz bölgede fakat doğru şeyleri yapmak durumundalar. Eğer doğru şeyler yapılırsa, doğru mesajlar verilirse, güven artışı ortaya atılırsa şu anda neredeyse halka arz fiyatının yarısında olan bu şirketin potansiyelinin hala olduğunu düşünüyoruz. Ve burayı da takip ediyoruz. Sizlerle önümüzdeki günlerde de tabii ki görüşlerimizi her seferinde güncel olarak paylaşmaya devam edeceğiz. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar alalım lütfen. Buyurun.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.